Düzlem geometriden teoremler vermeye devam ediyoruz. Şimdi düzlem geometride önemli bir teoremi vereceğiz. Aynı zamanda benzerlik kavramının güzel bir uygulaması da olmuş olacak. Bu Ceva teoremi. Ceva teoremi. Şimdi ABC bir üçgen ve D de üçgenin bir iç noktası olsun. Yani üçgenin içindeki nokta bir iç noktası olsun. D. D noktası ve üçgenin köşelerinin belirlediği doğru parçaları işte A, E, B, F, B ne demiştik? C demiştik. C, G olsun. Bu durumda bu doğru parçalarının ayrıtlarının oranı, ayrıttan kastımız şu yani. Şöyle diyelim, doğru parçaları kimin bu? Bu durumda kenarlar üzerinde oluşan parçaların oranlarının çarpımı 1'dir. Ne demek istiyoruz? Şimdi onu bir çizeyim ben.
Şunu siyah yapayım. Şimdi diyelim ki bizim üçgenimiz şöyle. Üçgenimiz olsun. Şimdi içinde şu noktamız şurada olsun. Bu D noktası. Şimdi bunun belirlediği işte şu kenardan buraya çizelim. Bu kenardan şuraya çizelim. Yani bu nokta bunun üzerinde, bizimki kaymış oldu. Şöyle. Tekrar onu şöyle belirleyelim. Tekrar çizeyim. Evet. Tamam. Bir de şura var. Bizim noktamız şu yani. Bunun adı da ne demiştik? D demiştik. Şimdi bu ne söylüyor? Burası diyelim A, B, C olsun. Şurası D, E olsun. Ama bizim şuradaki çizimize uymadı bu. Ona göre yazalım. Ya da onu değiştirelim ama onu yazdık. Şimdi şurayı değiştirelim. A, E dediğimiz neresi? A, E. O zaman şuraya E diyelim. Burası A olsun. Şimdi B, F dediğimiz burası B olsun. Burası F olsun. B, F. Bir de C, G var. Şurası G olsun. Yani burası C. Şimdi ne diyor? Ceva teoremi? B, G, A, G çarpı A, F, C, F çarpı C, E, E, B çarpı 1'dir. İddiası bu. Ceva teoremi bunu söylüyor. Şimdi bunu gösterelim. Şimdi üçgenimizi alalım buraya.
Şu kenarımız neydi? Bu da burası B'ydi. Şimdi AB'ye paralel bir doğru çizelim. Nereden? C noktasından. C noktasından AB'ye bir paralel çizelim. Yani şöyle şuradan yetiştirelim. Biraz daha getirelim. Tamam. Şimdi şuraları uzatalım. Şurayı da uzatalım. Şimdi şuralara isimler verelim. Ne kaldı? F, G, H ile şuraya H diyelim. Buraya da I diyelim. Şimdi bakalım. Şimdi önce BGD üçgenini gözüne alalım. Bakın şurası. Şimdi bu üçgenle bakın bununla bunu aynı. Ve şu kırmızıyla çizdiğim HI doğru parçasıyla BA da paralel. O zaman şuralar aynı. Şimdi ne oldu? Açı açı özelliğinden BGD ile DCI benzer oldu. O zaman bakın burada ne olur? BG'nin CI'ya oranı eşittir. Bakalım şu açılara bakalım. DG'nin şimdi şurası CD oranı eşittir. Şimdi bakın şuraya geldik. Şununla hangileri onlar? DGA üçgeni ile yani şurasıyla bakın şu neymiş şu? DHC.
Bu da benzer. Bakın niye benzer? Çünkü bakın şu açılar aynı bu sefer. Şurası aynı. Şimdi yine bu buna paralel olduğu için şurasıyla şurası aynı. Yani dolayısıyla DGA ile DHC aynı oldu. Bu o zaman kenarları yazalım. Yani burası GA ile EC'nin oran E değil, burası ne orası? H. HC'nin oranı GA ile HC'nin oranı eşittir. Şimdi şu açıya bakalım. CD ile ama önce biz alttakini yazmıştık. Burada da öyle yapalım. Yani şu açının DG ile şuranın CD'nin oranı eşit. Şimdi bakın bu ikisinden, bakın bu buna eşit, bu buna eşit. Bunlar aynı. DG bölü CD. Dolayısıyla buradan ne çıkar? BG bölü CI eşittir GA bölü HC olur. Veya bunu şöyle yazarsak BG bölü GA eşittir CI bölü HC olur. Bu dursun elimizde. Nerede? Şu kısım. Şimdi diğer üçgenlere bakalım. Şimdi şuraya bakalım.
Siyah çevireyim. Şimdi bakın BAE üçgeni ile BAE üçgeni ile, yani şu üçgen bakın BAE ile ECH üçgeni benzer. ECH üçgeni. Niye? Şimdi bakın şunlar aynı burada yine. Şununla şu. Bu paralellikten bakın. Paralellikten bakın şununla şu yine aynı oldu. Dolayısıyla şimdi bunu yazarsak ne oldu? BA'nın HC'ye oranı eşittir. BA'nın EC'ye oranı eşittir. Şimdi şu açılara bakalım. EB'nin neresi o? EB'nin şunun karşısındaki açı EC'ye oranı eşittir. Şimdi bu da dursun. Şurası. Şimdi bakın C hangisi? Şu, bakın şurası BAF diyelim. BAF üçgeni ile BAF üçgeni ve şuradaki bakın C F I üçgeni de benzerdir. Neden? Şimdi bakın BFA şurası. Bununla bu aynı. Paralellikten şununla şu aynı. Dolayısıyla bu benzer. Şimdi bu benzerse BAF üçgeni ile şurası BA'nın BA'nın CI'ye oranı eşittir. Şimdi şunların gördüğü, yani burası AF'nin şunun gördüğü de CF. Dolayısıyla bunu elde ederiz. Şimdi şu da var elimizde. Evet, bu ifade. Şimdi bakın bulduklarımızı yazalım. Önce biz neyi göstermek istiyoruz? Onu tekrar şuraya alayım. Bizim göstermek istediğimiz iddiamız şu. Bir yok tabii. Biz onu göstereceğiz. Şu biri sileyim. Şimdi bakın. BG şöyle biraz alayım görünsün. Şimdi BG GA yani neymiş o? CI'nin HC'ye oranı. Şuradan yazdım. Şimdi AF'nin CF oranı neye eşitmiş? BA'nın CI'ye oranı eşitmiş. Bunu da buradan yazdım. CE'nin EB oranı şu bu demek. CE'nin EB oranı. Yani bu da o zaman burası EB, EC olduğuna göre burası da o zaman BEC'nin BA'ya oranı olacak. Şimdi bakın şunla şu birbirini götürdü. Uzunluk bunlar, unutmayalım. Şunla şu birbirini götürdü. BA da birbirini götürdü. Sonuç ne oldu? 1 oldu. Bu da zaten göstermek istediğimiz. Dolayısıyla düzlem geometride klasik Ceva teoremi bu şekilde görülmüş olur. Benzerlik yardımı ile.